Kütahya halkı sosyete pazarının tekrar açılması için imza atıyor. Sosyete pazarının tekrar açılması için Kütahya'da imza kampanyası başlatıldı. Sosyete pazarının tekrar açılması için başlatılan imza kampanyasına bayanlar ve erkekler de imza atıyor. Halkın attığı imzalar karşısında Kütahya'daki yerel yöneticiler halkın imzasını, iradesini dikkate alıp tekrar sosyete pazarını açacak mı? Yoksa yerel yöneticiler halkın attığı imzaları, halkın iradesini dikkate almayıp sosyete pazarını açmayacak mı? Bekleyip göreceğiz. Sosyete pazarının tekrar açılması için Kütahya'da başlatılan imza kampanyası 10 gün devam edecek. İmza kampanyasına destek vermek isteyen Kütahya halkı Sevgi Yolu Cumhuriyet Caddesi Karagöz Camii önünde açılan standta imza atarak destek verebilir. Sonra da halkın attığı imzalar yerel yöneticilere teslim edilecek.
Çarşı esnafı etkileyebilir ama her çarşı esnafı etkiliyor diye AVM'yi mi kapatmamız gerekiyor? Diğer alışveriş merkezlerini mi kapatmamız gerekiyor? Veya interneti mi kapatmamız gerekiyor? Yani bu herkesin rızık meselesidir yani. Çarşamba günü Vişnelik Pazarı'na buralardan araba tutup özel turlar hazırlayıp bizim kendi bayanlarımız alışverişe gidiyor. Burayı ne kadar kapatsanız da insanların bir takım yerler aramasını şey yapamıyorsunuz, engel olamıyorsunuz.
Yani buranın kapalı olmasıyla birlikte Kütahya'nın parası Eskişehir'e mi gidiyor?
Tabii ki belediye önünden otobüs kaldırıyorlar, mahallelerden otobüs kaldırıyorlar, gezek halinde gidiyorlar, Vişnelik Pazarı'na gidiyorlar, Tavşanlı'ya gidiyorlar. Yani asıl amaç onu önlemek ama şu anda önleyemiyoruz zaten. 3 gündür başlatmış olduk bu imza kampanyasını. Bayağı da iyi gidiyor. Günlük bu kadar hava durumuna rağmen, kar yağışına rağmen, don olmasına rağmen halkın büyük bir rağbeti var. Yaklaşık her gün 2-3 bine yakın imza toparlıyoruz. 10 gün içerisinde inşallah hedefimize ulaşıp başkanımıza bu imzaları tevdi etmek ve de açılmasını sağlamak olacak. Her iki taraftan da ilgi var. Hem bayanlarda hem erkeklerde. Özellikle bayanlar orta yaş grubu olsun, öğrenci olsun, buranın uygun bir alışveriş merkezi niye kapandı, niye açılmadı diye bayağı bir tepki var yani.
Peki sosyete pazarı neden, hangi amaçla kapatıldı?
Pandemi nedeniyle kapatıldı. 12 senedir açıktı bu pazarımız. Pandemi nedeniyle tabii ki bazı önlemler alınması gerekiyordu. Bu pazarda kapatıldı. Ama daha sonra defalarca başkanımıza gitmemize rağmen bir türlü açılmasını sağlayamadık.